Nihat Genç yazdı. Kendinize gelin. İnsanlığa ve topluma adanmış toplumcu fikirler olmadan mutluluk olamaz. Kapitalizmin herkes kendini kurtaracak ideolojisi, herkesi ve kamuyu ve insanı bitirdi. Toplum yoktur, birey vardır deyip, herkesi atomize edip, kendi girdabınızda sizi baş başa bırakan neoliberal politikaların sonuna geldik. Sonunda mutluluk toplumun refahıyla değil, kişisel testosteron ve adrenal sayısıyla ya da kişisel zenginlik servetlerle ölçülür oluverdi. Neoliberalizm 80'li yıllardan beri dünyada motive, enerji, pozitif kelimelerini moda yapıverdi ve bu kelimelerle yüz binlerce kişilik gelişim kitapları yazıldı ve geleneksel psikiyatrinin yanında bir de yaşam koçluğu devreye sokuldu. Neden? Çünkü 80'lerde tüm dünyada başlayan özelleştirmelerle milyonlar sokağa atıldı ve işsizleri iş ve tazminat ve sigortayla değil, yeni icat ettikleri kişisel gelişimle canlandırıp holding ekonomisine katmayı düşündüler. Batı'nın en baba üniversiteleri bile motive, enerji, pozitif kelimelerinin büyüsüyle fakülteler açtı. Agresiflik ve öfke şeytan ilan edildi. İşsiz ve bunalımdaki kitlelere şöyle denildi. Sabah kalktığınızda dünyaya pozitif bakın. Güler yüzlü olun. Olaylara iyi tarafından bakın. Evet, tam isabet. Mutlu yaşamın sırrını öğrendiniz. Biraz da yürüyüş yapın. Sabah şu vitamin karışımlarını için. Karamsar bedbin haberleri okumayın. Bakın işte dünya çapında büyük bilim adamlarına inanın. Artık bilim adamlarını guru ilan edin. Ve mucize oluverdi. İki cihanda ebedi mutluluğu buldunuz. Öyle ki piyasa mutluluk ürünleriyle, mutluluk merkezleriyle doldu. Hatta Coca-Cola Hindistan'da dahi mutluluk enstitüleri açtı. Ve hatta Batı'da mutluluk pozitif enerji başlıklarıyla fakülteler açıldı. Ve hatta Dubai'de bile Mutluluk Bakanlığı açıldı. Ve hatta üstelik girişi paralı bu başlıkta on binlerce konferans verildi. Ve istisnasız bütün gazeteler enerji ve olumlu ve motive ve güler yüzlü bu yeni psikolojinin ideolojisine tam sayfa ayırmaya başladı. Ve tüm dünyada hemen her TV pozitif olalım ve enerji dolalım başlıklı sabah programları yapmaya başladı. Şu sahneleri bolca yaşamış görmüşsünüzdür. Patron sabah işbaşı yapan işçileri fabrika önünde topluyor ve onlara spor yaptırıyor. Sonra mutluyuz, azimliyiz, çalışacağız, başaracağız, biz aslanız, biz kaplanız, biz falan markayız ve benzeri gibi üstelik marşlar yazdırıp bağırtıyor. Ve iddia şu, daha çok verim alınıyormuş. Ve ortalığa hayatın sırrını, mucizelerini, her şeyi bilen, anlayan yaşam koçları saldılar. Ve bir de bu mutluluk endüstrisinin yaşam koçları, konferans ücretleri, ürünleri, akıl vermeleri hepsi para. Yani iş yok, güven yok, sigorta yok, insanlık ve topluma dair bir umut yok ama neoliberalizmin leş haline getirdiği bu bedenlere çakraları aç talimatları insanlığa bir mucize, büyük bir kurtuluş programı gibi düzenlendi.
Sonuç, ülkemizde uyuşturucu kullanımı dehşet düzeyinde ve sonuç, ülkemizde AIDS hastalığı akıl almaz boyutlara ulaştı. Korkudan devletin, hatta sivil kurumların istatistikleri bile susuverdi. Üniversitelerimizdeki uyuşturucunun yaygınlığı, Arap sığınmacı felaketinden de ileri düzeyde. Sanki İslamcı hükümet, İngilizlerin sömürgeleştirmek için Çin'i bedava afyona müptela etmesi gibi üniversitelerimizdeki uyuşturucu kabusuna kasıtla sessiz kalıyor. Kişisel mutluluğun felaket sonuçları bunlar. Herkesin tek başına yırtacağı, tek başına köşeyi döneceği, tek başına kendini kurtaracağı ideolojisinin iflasıdır bu sonuçlar. Ve tabi bu arada uluslararası şirketler ülkeleri, madenleri, servetleri, limanları, dağları, suları, tohumları çoktan kişisel servetlerine geçirip diktatörlüklerini kurmuş oldular. İflastır. Çünkü mutluluk tek başına yaşanamaz. Gezdim, tozdum, yedim, içtim, seviştimle mutluluk olmaz. Birazcık ertelemiş, gerçek acı ve travmaları ve insani sorumlulukları halının altına, bilinç altına süpürmüş olursun. Ve doktorların ve yaşam koçlarının ömür boyu söğüşlediği gelir kaynakları olursun. İnsanların herkes ve hepimiz için sorumluluk ve fedakarlık isteyen toplumcu fikirleri olmadan mutluluk istemesi akıl vebasıdır. Düşünün, Erzincan'da Amerikan şirketi milyonlarca ton siyanürü havuzlayıp bir şehri ve insanları altın uğruna felaketlere sürüklüyor. Ne mi yapalım? Sabah kalktığımızda pozitif olalım. Birbirimize gülen yüz mesajları atalım. Birazcık spor yapalım. Hayata hep olumsuz, negatif, karamsar bakmayalım. Senin güler yüzlü olman, altın maden şirketinin suyu ve havayı ve toprağı yok etmesini önleyebilecek mi? Yoksa bu kendini kurtar akılları seni köleleştirmek, sessizleştirmek ve saf dışı bırakmak için bilim adamları ve holdingler ve devlet adamlarının el ele programladığı bir kumpas mı? Ya da şöyle düşünün. Kılıçdaroğlu ağır bir yenilgi aldı. Eşekten düşmüş karpuza döndü ve şu anda CHP Genel Merkezi'nde hüsranları oynuyor. Şöyle yapalım. Kılıçdaroğlu'na Tayland'da iki masajcı kız getirelim ve sabah havuza sokalım. Ve sabah kalktığında Kılıçdaroğlu'na pozitif enerjik olmasını temrin, idman ettirelim. Yanlış hayat doğru yaşanır mı? Bu ağır travmayı hayata pozitif bakarak içinden içimizden atmak mümkün mü? Acı ve travmaların ancak birbirimize sarılarak, ortak fikir ve ortak bir ideal etrafında harekete geçerek, yani bölüşerek üstesinden gelebiliriz. İnsanlık değerlerine ve topluma adanmış ideal bir hayatımız yoksa, bu kişisel, pozitif, mutluluk, motive, güler yüzlü mutluluk ideolojilerinin girdabında insanlığını kaybedecek, amatem merkezlerinin ve psikiyatrinin zavallı kurbanları haline geleceksiniz. Ve tek tek çözülmüş, çöküntüye uğramış milyonlarca genç klavye başında benim hatamdı, benim eksiğimdi, benim günahımdı, ben yanlış yaptım diye hep kendini suçlayıp depresyon girdabına ve haplara ve uyuşturucuya bağımlı hale gelmekten başka yol bulamaz.
Vahşi kapitalizmin gücü burada. Tüm dünyada yaşanan olumsuzlukların suçunu bu çocuğun üstüne atıyor ve bu mutsuzluğun sebebi olarak çocuğu gösteriyor. Ve o bir de o yalnız tek başına gence kendisini suçlayıp, kendisini aşağılattırıp bunu itiraf ettiriyor. Bu size boyun eğdirme, sizi teslim alma, sizi insan olmaktan çıkartıp çaresiz ve kilitlenmiş, kendine muhtaç ve bağımlı kılmadır. Oysa büyük gerçek yaşadığımız acı ve kahır, yoksulluk, işsizlik ve travmalar hiçbirimizin kişisel beceriksizliği ve hatası değil. Yani yaşadığımız eksiklikler, ulaşamama, işsizlik, dışlanma, bir işe yaramama hiçbirimize özel değil. Bu soygunu, bu yağmayı, bu talanı, bu işgali ve bu insan ve ahlak tanımayan düzeni oturup biz planlamadık. Kapitalizm aynı dehşeti, aynı yalnızlığı, aynı çıkışsızlığı, aynı çözümsüzlüğü tek tek hepimize yaşatarak ve büyük suçu da üstümüze atarak bizi işte böyle teslim alıyor. Şüphesiz içimizden birkaç kişi iyi bir işe girebiliyor, yırtabiliyor, köşeyi dönebiliyor ve kendine seyahat ve sefahat için boş zaman ayırabiliyor. Ama bu çok cüzi bir sayıda, mutlu bir azınlık. Psişik girdabında kendini suçlayan bu genç bir de boşuna zihnimi nasıl kontrol edebilirim diye tonlarca para döküyor. Stres ve kaygıyı azaltabilir, nasıl yok ederim diye bir yığın çareye başvuruyor. Ve yok çakralarımı açacağım, yok içindeki enerjiyi çıkartacağım, yok hayata umutlu bakacağım diye hepsi yalan bir boş döngüde ruhu ve canını ya teslim ediyor ve ben bir işe yaramıyorum deyip ya uyuşturucu ve çok tepkisel kabul edilemez formların içine düşüyor ya da bir insan olarak sessizleşip hayattan düşüyor. Ve holdingler ve tarikatlar devleti işte bu posaları yiyerek ele geçiriyor. Mutluluğu insan psikolojisinde aramak, kapitalizmin en büyük bilimsel kisveli hilesi ve şarlatanlığıdır. İşte ortalık guru ve tarikatlarla dolu. Yaşam koçluğu diye bir endüstri kuruldu. Şu şarlatanlara bakın. İş yok, çalışma yok, sigorta yok, gelecek için bir umut yok ve size hayata pozitif bakmayı öğreteceklermiş. Kendinize gelin. Feodalizmin iktidarını yıkan cumhuriyeti tanıyın. Hangi ırk, din, cins olursa olsun devlet herkese eşittir. Fırsatlar ve vergiler eşittir. Eğitim ve sağlık parasız ve eşittir. İnsanlık ve memleketiniz adına milli bir davanız, programınız, kadronuz, sivil örgütleriniz, milli bir dayanışmanız, kolektif ve kooperatif çalışmalarınız olmadan güne istediğiniz kadar pozitif bakın, kendinizi aşağılayacak, ezilecek ve posanızla uluslararası holdingler ülkenizi ve sizi soymaya devam edecektir.
Türk milleti Cumhuriyetle kendini yeniden doğurmuştur. 100. yılında Türk milleti gençliğini arkasına alıp Cumhuriyeti bir daha doğurmak zorundadır. Kamucu programları herkese öğretmek zorundadır. Herkesi pençesine alan eşitsizliklere, yolsuzluklara ve narko siyasete ve tarikatlara ve imtiyazlılara karşı isyan ve öfkesini kişisel mızmızlıktan çıkartıp kitlesel olarak örgütlemek zorundadır. Kendini büyük bir toplumun, davanın, organizasyonun parçası hissetmeyen her insan neoliberalizmin girdabında çöpe, posaya, böceğe dönüştü, dönüşecektir. Bir işi, çalışma alanı, sigortası, umudu, geleceği olmayan kimse kendini güvende hissedemez. Kendinize gelin. Sosyal dayanışma olmadan tek tek her birey güvensizlikten, atomize olmaktan ve tek başına çürümekten kurtulamaz. Kendinize gelin. Güvensizlik toplumun kanser hücresidir. Parası olanlar hep iyi okullarda okuyacak ve sen hep kendini suçlayacaksın. Parası olanlar hep dayı, yakın, tarikat, torpil bulacak ve sen hep suçu kendine atacaksın. Kendinize gelin. İçiniz daralıp canınız sıkıldıkça kozmetik ve tekstil ve moda satın alarak kurtulmak mümkün değildir. Kendinize gelin. Satın alınan bu mutluluklar mutluluk değildir. Çünkü mutluluk satın alınamaz. Arkadaşlık satın alınamaz. Kardeşlik satın alınamaz. Öfke ve isyan satın alınamaz. Memleket satın alınamaz. İtibar ve onur satın alınamaz. Hayır, insanlığa ve memleketimize dair bir davamız olmalı. Bizim gibi öfkeli ve isyankar ve kendini kurtardığı halde kendiyle asla tatmin olmayan soylu insanları buluyoruz, bulacağız. Sorun kişisel tatminse IŞİD'ciler de adam kesip kendini tatmin ediyor. İşte tarikatçılar da başka kimseyi düşünmeden her perşembe kafa sallayıp kendilerini tatmin ediyor. Ve zeytinlikleriniz ve Murat Dağınız ve Erzincan'ınız ve nicesi ve sahilleriniz ve ormanlarınız ve servetleriniz ele geçirilirken, işgal edilip soyulurken kozmetik ve tekstil alışverişleriyle ya da bir guru bir şeyh bulup kendinizi kandıramazsınız. İnsanlar holdinglere ve işbirlikçi iktidarlara ve antidemokratik eylemlerine ve soyguncu ve yağmacı siyasetlerine karşı bir dernek, bir hareket, bir dava etrafında milli bir duvar, milli bir cephe oluşturmadan bu kişisel kaygı ve travmalarla tek tek baş etmek mümkün değildir. Hindistan'da iktidar partisi dahi yoksulluğu aşmak için yoga yapın, hayata pozitif bakın diye öğütler veriyor. Ve fuhuş ve ahlaksızlık ve uyuşturucu ve yolsuzluk ve eşitsizlik tüm tarihin en zirvesindeyken tarikatlarımızı dolduran milyonlar neden çok mutlu? Millet açlıktan, işsizlikten kırılırken hep bana Rabbana deyip başkasını hiç düşünmeyen bir ulema dini icat oldu.
Devlet hazinesini hortumlayıp kendi kesesini dolduran. Neoliberalizmin başarısı merkeze beni, kişiyi, bireyi koyar ve ülke mi bölünmüş, holdingler soyguna mı başlamış, memleket toprağa mı satılmış, sen hiç tasalanma, sen keyfine bak, aç bilgisayarı film seyret, akşama da maç var. Holdingler ve tarikatlar yasaları satın alıyor, dokunulmazlık ilan ediyorlar. Takma kafanı, sen kur çilingir sofranı, çağır Beşiktaş'tan eski sevgilini. Bak ne güzel MasterChef programları var, ne gurmeler var memlekette. İzle YouTube programlarını, için açılsın, ağzının suları aksın. Bir gün sen de olur ya milli piyango gibi yırtar köşeyi dönersin. Kendinize gelin. Çıkın bu kölelerin ve köpeklerin ve esirlerin ve aşağılanmaya, ezilmeye doymayan, kişiliksiz, onursuz ve teslim olmuş zavallıların dünyasından. Kendinize gelin. Bir insanlık idealimiz var. Toprağımız, suyumuz, memleketimiz ve hepsini bölüşen bir davamız var. Kendinize gelin. Onur, erdem ve gurur olmadan insan olunamaz. Cumhuriyet ve kazanımlarını ve insanlık değerlerini ve memleketimizi parçalayan, söğüşleyen holding ve tarikatlara karşı topluca yan yana gelmeden, ayağa kalkmadan, bir harekete, bir davaya aidiyet hissetmeden hiç kimse kendi kaygı ve acı ve travmalarıyla klavyesi başında çürümekten ve yok olmaktan ve aşağılanmaktan kurtulamaz. Modern zamanların işgali budur. Kendinize gelin. Sahipsiz ve yalnız değiliz. Bu anayasa bizim milli egemenlikle kazandığımız istiklalimizin emanetidir. Kendinize gelin. Bu yaylalar, bu ormanlar, bu dağlar herkesindir. Türk milletinindir. Kendinize gelin. Bu yüksek yargı, bu meclis, bu devlet, İstiklal Savaşımızla bizlerin istikbali için kuruldu. Ayağa kalkın, bu şarlatanlara yedirmeyin. Bu zengin topraklar kimsenin kişisel serveti değildir. Kimsenin kişisel keyfine hizmet edilmez, edilmeyecek. Türk milletinin çocukları, kendinize gelin. Her aileyi, her bireyi içinden, ruhundan çürüten, tek tek her insanı yiyip bitiren bu öfkeyi milli bir havuzda, milli bir dava etrafında toplamak zorundayız.